Merhaba sevgili oğlaklar. Aile ile ilişkilerinizin ön planda olacağı bir gün geçirebilirsiniz. İletişim kabiliyetiniz artabilir. Yanlış anlaşılmalardan korkmayın. Fikirlerinizi, beklentilerinizi rahatlıkla aktarabilir ve çözümler üzerinde tartışabilirsiniz. Bugün on üç Ağustos iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, yaratıcılığımızı ve özgüvenimizi arttırabilir. Kendimizi ifade etme ve dikkat çekme ihtiyacı artacağından dramatik tavırlarda bulunabiliriz. Sabah erken saatlerde Ay Mars'la kavuşacak. Oldukça sabırsız ve heyecanlı hissetmemiz mümkün. Kişisel istek ve arzularımız için rahatlıkla eyleme geçebiliriz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Güneş, Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Heyecanlı, hareketli, sürpriz gelişmeler olması da mümkün. Bağımsız ve bireysel davranma isteğimiz de artabilir. Başak Burcu'ndaki Merkür, Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Dikkat ve detay gerektiren konularda temkinli olmalıyız. Zihinsel enerjimiz dağınık olabilir ve herhangi bir konuya konsantre olmakta zorlanabiliriz. Hayal gücümüz ve yaratıcılığımız artacağından sanatsal çalışmalarda daha başarılı olabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz